Anlı, verdiği cevap ile kısa sürede gündem oldu. Müge Anlı, Şinasi Yüzbaşıoğlu ile boşanacakları yönünde çıkan haberlerin ardından canlı yayında tepki gösterdi. Müge Anlı'nın açıklaması kısa sürede gündem oldu. Anlı, Rahmi Özkan çıkan, öldü ve hakkındaki boşanma haberleri ile ilgili şunları söyledi: şimdi tatile giriyoruz diye Rahmi Bey'e boyuna, öldü, diye haber yapmayın. Benim için de, boşandı, diye yazmayın. Bunları yazanlar olursa uğraşacağım dedi. Adam aslan gibi maşallah. Ben de çok mutluyum maşallah. Gözü olanın gözü çıksın. Kim böyle yazıyorsa Allah onun başına versin. Gerçi Rahmi Bey, benim ömrüme ömür katılıyor, diyor. Doğru söylüyor. Baştan söyleyeyim kardeşim. Bunları spamleyeceğiz. Bir şey olsa herhalde bir gazetede falan, öldüler, diye haberimiz çıkar. İnsanların yaşamları ile mutluluklarına dair böyle haberler yapmak çok çirkin. Zaten Instagram hesabımdan gerekli olan şeyleri yayımlıyorum. Allah Rahmi Bey'e de Şevki Hocama da uzun ömürler versin. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sunucusu Müge Anlı, eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu ile boşanacakları iddialarına yüksek tonda yanıt verdi. Müge Anlı'dan hakkında çıkan boşanma iddialarına yanıt verdi. Anlı, Şinasi Yüzbaşıoğlu ile boşanacaklarına dair dedikodulara sert çıktı. İşte ünlü gazetecinin açıklaması, adam gerçekten çok güçlü, meşallah.